Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisi ilk bölümünden itibaren çok büyük ilgi gördü ve Kardeşlerim dizisi izleyiciler tarafından çok sevilerek izlendi. Fakat Kardeşlerim dizisi, geçen sezon hiçbir sırrı ortaya çıkartmayarak izleyicilerin tepkisini topladı. Şu an Kardeşlerim dizisinin yapımcıları, 4. sezon için final kararı almış durumdalar. Fakat yapımcılar geçen sezon, hiçbir sırrı ortaya çıkarmadıkları için, gelecek sezon için aldıkları final kararını iptal edebilirler. Fakat bu final kararının iptal olabilmesi için, Kardeşlerim dizisinin 4. sezon reytinglerinin çok iyi gelmesi gerekiyor. Zaten gelecek sezon, birçok sır ortaya çıkacağı için, büyük ihtimalle reytingler çok yüksek gelecek. Eğer Kardeşlerim dizisinin 4. sezon reytingleri, bizim beklediğimiz gibi yüksek gelirse, yapımcılar final kararını iptal ederek 5. sezon için kanal ile anlaşmasını yapacak. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.